Son dönemde içim çok sıkılıyor, çok bunalıyorum diyorsanız birkaç öneri bırakıyor olacağım size. Bunlardan ilki, fiziksel sağlığınızı lütfen gözden geçirin. Son dönemde sağlıklı beslenebiliyor musunuz? Kaliteli uyuyabiliyor musunuz? Ve bunlarla birlikte bir uzmandan vitamin ve mineral değerlerinizi gözden geçirmesi için destek isteyin lütfen. İkincisi, psikolojik açıdan kendinizi gözlemleyin. Zihinsel olarak nasılsınız? Duygusal olarak nasılsınız? Sizi zorlayan, gerginliğe sürükleyen, bunaltan konular, düşünceler ne boyutta yaşanıyor içinizde? Bazı zamanlarda erteleriz, yok sayarız ya da bastırırız. Sanırız ki böyle olduğunda bu durumlarla mesafelenmek mümkündür. Oysa her seferinde tüm bunlar zihinde arka planda çalmaya devam eder. Tıpkı bir telefon gibi arka plan ne kadar doluysa, orada ne kadar çok program açıksa ön tarafta o kadar ısınacak ve hata verecektir.